Günümüzde insanlar oldukça laubalidir ve dinin zaruriyatı ayaklar altındadır. Dinin bir muhkematı var, bir de nazari kısmı var. Muhkematı zaruriyatı. Zaruriyat kısmı ayaklar altındadır. Yani bu zaruriyatı İmam Rabbani Hazretleri sayıyor. İşte namaz, oruç gibi farzlar diyor. İçki, kumar gibi haramlar diyor. Bunlar belli. Yani zaruriyat kısmı. Günümüzde insanlar oldukça laubalidir ve dinin zaruriyatı ayaklar altındadır. Fikirler ve kalpler bir hayli dağınık, zihinler de maneviyata yabancıdır. İnsanların çoğunun hayatı İslami çerçevede sürdürme konusunda herhangi bir cehd gayreti yoktur. Birçok insanın hayatını din etrafında sürdürme gibi bir cehd ve gayreti yok. Allah ne diyor, murad ilahi nedir, rıza ilahi nasıl tahsil edilir? Böyle bir gayreti yok. Artık maalesef din ve diyanet insanların birinci meselesi değildir. Olsa da olur, olmazsa da şeklinde ele alınmaktadır. Evet, Hoca Efendi'nin de ifade ettiği gibi meseleden anladık ki içtihat kapısı kapalı değil, naehillere kapalıymış. Bu mesele ehil bir heyet tarafından kıyamete kadar içtihat edilebilirmiş. Hangi meselelerde içtihat edilebilir? Dinin %10 nazariyat kısmıyla ilgili. Yani dinin muhakematını hallettiniz, geriye nazariyat kaldı. Kaç kişiyi ilgilendirir? İşte belki %1'i %1 defa ilgilendirir. O da hayatının devamında sürekli ilgilendirmez zaten. Yani. Öyle bir meselede şu anda bize miras bırakılan meseleler rahatlıkla hüküm vermeye yeter.